Halk Eğitim Merkezi li wan dera her alî Tirkiye hûn li kê dirê dibin bira bin ferq nake bi înternetê bi e-yaygınê serî lê dixin û diçin navenda perwerdehiya gel qeyda xwe tamam dikin li wê derê kurs vedibin. Şertê wî ê yekemîn ji 12 heva zêdetir ve gere meriv 12 hev 15 hev 20 hev serî lê xist Tirk Kurd ferq nake. Bira li her alî Kurdî geş bibe zêde bibe pêş ve were û em xweyî li zimanê xwe derkevin.
Tüm halk eğitim merkezlerinde Kürtçe dil kursu hakkı vardır. 12 kişi başvurduğu takdirde resmi kanuna göre halk eğitimlerde Kürtçe dil kursu açılması gerekiyor. Bu nedenle biz de bu çağrıyı Türkiye'nin neresinde olursa olsun Kürt veya Türk, Kürtçe öğrenmek isteyen tüm halka, bilhassa Kürt halkına çağrımız odur ki halk eğitim kurumlarına, merkezlerine başvuru yapın ve Kürtçe dil kursu talebinde bulunun. Size verilen değil, sizin aldığınız hakları değerlendirin ki ileride Kürtçenin resmi dil olması ve eğitim kurumlarında zorunlu olması için mevcut haklarınızı reddetmek yerine değerlendirin. Tüm Kürt halkına çağrımızdır. Bulunduğunuz bölgenin halk eğitim merkezine gidin. Orada Kürtçe dil kursu talebinde bulunun. 12 kişi olduğu takdirde sizin için Kürtçe sınıf açılacaktır.